Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir ev turu yapalım istedim. PXS'de bir tane ev turu yapacağız. Ve sizinle birlikte evimize eşyalar alacağız. Yani evim çok boş zaten. Ve 1190 altınım var. Yani bence evimize eşyalar alabiliriz. Ve 1000 altın daha kazandık. 2090 oldu. Neyse, şimdi kanepe ve koltuklara geliyoruz. <laughs> Şöyle bir yani kanepe alalım ve en büyük odayı benim kararım şey. Tamam, şimdi şu kanepemizi yerleştirdik. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir tane puf alıyoruz. Şöyle bir tane puf alalım. Tamam. Pufumuzu da koyduk. Şimdi çok boş kalmasın. Elektronik aletler olarak bir adet televizyon. Şuraya koyuyorum. Biraz çapraz yapacağım. Tamam, televizyonumuzu da koyduğumuza göre bir tane süsleme koyalım. Ya da süslemeye gerek yok, paramız bitmesin. Tamam, şimdi hazır. Şimdi banyo yapacağımız yere gidiyoruz. Banyo da buradan yapacağız. Yani banyo yaptığımız yer şu küçük yer. Çünkü çok bir şey yapmayacağım banyoda. Bir tane şu büyük yer olsun. Banyo. Ya da en soldaki yer. Ha. Tamam. Bunu aldık. Bir adet klozet alıyorum.
Tamam, bunu da koyduk. Sonra son olarak mutfak eşyalarını koyacağız. Bir de yatak odası. Mutfağa da bir tek bunu alacağım. Çünkü çok param kalmadı. <laughs> Tamam, bunu da koyduk. Ve son olarak bir dakika. Evet arkadaşlar, son olarak da yapacağımız şey mutfak eşyaları. Ama mutfak demişim. Yatak odası eşyaları. Ne oldu buna şimdi, niye dondu? Bir dakika. Evet arkadaşlar, dondu maalesef. Onun için yataklarımızı yapamadık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Evimizi yaptık. Eğer evimiz tamam olsa size göstereceğim zaten. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aşağıdaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.